Benden. Sağlık sorunuz oldu mu benden. Size maaş vermeyeceğim. Her şeyini karşılayacağım. Hiçbir şey kafanız ağrımayacak. Seçer miydiniz dedi gönüllü köleliği. Olay çıktı Almanya'da. Bu konuşması üzerinde her tarafta gazetelerde ünlü profesör köleliği öneriyor falan diyor. Ama anlamak istemediler ha, çarpıttılar konuyu. Gerçekten bakarsak bizim konuştuğumuz gibi. İnsanlar özgürlük eşit kölelik olmuş. Kölelik de eşit özgürlük olmuş. İşte evet. Bu deyimden geliyor. Çok ilginç bir şeydir bu ya.
Evet, benim sık dikkat çektiğim bir örnek var. Endüstri devriminde efendiler bir şeyi fark ettiler. Kölelere seçme hakkı verildiği zaman efendilerini seçme hakkı daha üretken oluyorlardı, daha verimli oluyorlardı. Endüstri devrimi öncesi efendiler köleleri seçiyor, satın alıyordu. O zamandan bugüne kadar ve hala devam eden şekilde köleler efendilerini seçiyorlar. Ama köle olduklarının farkında olmuyorlar bu yüzden seçtikleri için.
O zaman biraz bunun evrimini anlatalım mı bugün? Bak evet, açalım bu konuyu. Tamam. Detaylıca. Bugüne kadar pek görmedim bunun konuşulduğunu da. Şöyle yapalım. Sanayi devrinde dediklerin aynen öyle oldu. Sana bir özgürlük sunuyormuşum gibi seçme hakkını verdim diyor, değil mi? Aslında ekonomik realitedeki baskılar sayesinde pek fazla seçme hakkın olmuyor. Onu da bir konuşsak gerçektir yani.
Evet.
İş lazım birine.
Evet.
Yani nereden işini bulursa orada çalışacak. Çünkü karnını doyurması lazım.
Evet. Evet, onu bile seçemez hale getirmişsin.
Geçinmesi. Seçemiyor. Seç, seçim hakkı var dense de o renkli renkli broşürlerde gösteriliyor insanlara. Yok şu şirketi seçersin çalışmaya şurayı, ama genelde öyle değildir. Bak gelelim bu işin gelişiminde. Bütün tarihteki en yakın dönemin bizim ekonomik sistemin içinde bulunduğumuz sistemin aslında son elli altmış yılda nasıl evrildiğini bir konuşmamız lazım. Bunu birçok insan bilmiyor. Farkında bile değil. Bilhassa e, belirli bir nesil hiç ilgilenmedi bu konuyla. Yaşlı nesil. Gençler de zaten hiç ilgilenmiyor. Ondan <laughs> özgürlük köleliğin işine köleliği kabul etmiş şekilde yaşıyor herkes.
Evet.
Bak bin dokuz yüz kırk beşte yeni bir dünya düzeni oluştu. İkinci Dünya Savaşı'nın sonuyla biliyorsun. Para anlamda Bretton Woods, bunu çok konuştuk. Nasıl altın, dolar ve paraların bağlanması. Bırakalım bir kenara. Önemliydi ama. O sistem dizaynda Bretton Woods en önemli unsurdur.
Evet.
Yanına da insanlara şu vaat edildi. Batı'da ve bütün dünyadaki insanlık topluluğunun çok ufak bir kısmı aslında Batı'da yaşayanlara şu vaat edildi. Bak, emekçi, işçi kesimi bırak artık sistemi temelden değiştirme girişimlerini. Karşılığına sana ben sendikalara girebilmeni, üye olmanı izin vereceğim. Sana sosyal güvenlikler vereceğim. Sağlık, emeklilik, çocuk parası, işsizlik parası vesaire. Böyle bir paket.
Bunu kabul etti o taraf, Batı'da ve bin dokuz yüz kırk beşten aşağı yukarı bin dokuz yüz yetmiş beşe kadar bu da işledi. Ve utopya yaşandı bir nevi.
Evet.
Amerika'da bakarsan dört beş yıllık maaştan büyük bir ev alıyordun. Hatırlıyor musun? Onu Mike Maloney de çok güzel anlatır hep mesela.
Evet. Hatta şöyle yapmıştı bir videosunda, babasının bin dokuz yüz altmışlı yıllardaki maaş bordrosunu çıkarıp göstermişti.
Heh, hatırlıyorum.
Adam bir e, oto parça e, mağazasında müdür, mağaza müdürü, yani ortalama bir çalışan.
Evet.
Ve maaş bordrosundaki rakamı gösteriyor. Bir de Oregon şehrinde ortalama bir ev fiyatını çıkarıyor, gösteriyor. Bir yıllık orada yıllık maaşlar var ya. Bir yıllık maaşı ortalama bir ev fiyatının çok üstünde.
Görüyor musun? Bak bu işte adil bir sistem. Adil bir sistem. Bu deney yaşandı. Kısa yakın geçmişimizde ve tam da belirleyebiliyor süreci. bin dokuz yüz kırk beş yetmiş beş gibi. Bu neden çok önemli biliyor musun? Bugün Orta Doğu'ya bakarsan, dünyadaki olan olayları, e, nedeni, sebebi, niçinlerine bakarsan o dönemi anlaman lazım. Çünkü o dönem dünyada bir örnek oldu. Karşısında da öbür tarafta Bolşevik devriminin getirdiği karanlık bir komünist sistem vardı. Ama biz renkli sisteme bakıyorduk değil mi? Herkes hatırlar bin dokuz yüz ellilerin, altmışların o güzel Hollywood filmlerinde ne kadar çağdaş insanlar, güzel giyimli, hoş evlerde, güzel arabalar ve bunların hepsi ulaşılabilirdi o toplum için.
Evet.
Ve özelliği daha vardı. Aile vardı. Üç çocuk, anne baba. Baba çalışıyor, anne eve bakıyor. Yine de ev sahibi oluyorlar, araba sahibi oluyorlar. Çocukların hepsini okutabiliyorlardı. Bu vaat de çok önemliydi. Emekçi ve işçi kesimine şu vaat edilebildi. Bu sağlık sisteminin dışındaki sosyal hakların yanı sıra çocuklarının okutma, yüksek tahsil etme ve sınıf atlama ihtimali var. İhtimalin ötesinde. Bak bu kırk beş ile yetmiş beş yıl arasındaydı.
E zaten mantıklı olan da, rasyonel olan da o değil midir? Bir insan çalışıyorsa bunun karşılığında temel insani ihtiyaçlarını karşılayabiliyor olması lazım.
Hı hı.
Bunlar nedir? Beslenmedir, barınmadır, güvenliktir ve bunu bu ihtiyaçları derecelendirerek devam edersin. Ve çalışan bir insan bu hakkıdır zaten.
Evet.
Ama bugün dünya toplumlarına baktığımızda bırakalım, bırakalım yani bu Türkiye'ymiş, Doğu toplumlarıymış. Amerika'da bile bunlara erişim yok, kaybolmuş.
Her taraf. Yok, şimdi ona geleceğim işte. Evrimsel anlamda adımlar atıldı.
Evet.
O aşağı yukarı otuz sene bu yaşandı dünyada. Ve otuz sene içinde ne oldu biliyor musun?
Dünyanın gerisi de bundan payını istedi. Biz de böyle yaşamak istiyoruz dedi. Örnek oldu. Ve kırk beşten yetmiş beş yılları arasında ulusal özgürlük arayışları başladı. Hatırlarsın, son kolonilerin bütün kopmaları Büyük Britanya ile Fransa'dan kırk beş yılından sonraki Kuzey Afrika'da olsun, Fransızların kolonileri kaybetmeleri, ayaklanmaları, İngilizlerin birçok yerde kolonilerini kaybetmeleri bundandır. Baktılar biz de böyle bir şey istiyoruz. Onun için önce bir ulusal haklarımız olması lazım. İnsanlar harekete geçti. İlginçtir. Orta Doğu'da biraz farklı işledi bu süreç. Orta Doğu'da bugüne kadar mirasını gördüğümüz Baath partilerinin Marksist sosyalist yaklaşımından hareketler oldu o devirde. Yani Batı'yı fazla örnek almadan daha çok Bolşevik bir dünyaya bakıldı.
Evet.
İlginç. Bu ilk adımdı. Bu birinci adım. kırk beş yetmiş beş. Neden yetmiş beş diyorum biliyor musun? yetmiş bir yılında on beş Ağustos'u Nixon'ın altından doların ilintisini bozmayla birlikte bir denklem değişmeye başladı. O neydi biliyor musun? Bak, kırk beş yetmiş beş yıllar arasında üretkenlik sürekli artarken gelir de artıyordu.
Evet.
yetmişli yıllarda değişik bir şey oldu. Önce bir resesyon yaşandı. Ciddi bir resesyon. Para basmasının dolardan kopmasından birlikte bir enflasyon yaşadı Amerika. Çift taneli bir enflasyon. Amerika'ya örnek vermem sebebi her zaman şudur. Bütün dünyadaki <laughs> para birimleri dolara bağlı olduğu için, onu da anlatacağım biraz sonra nasıl onun etkisi olduğunu. Her taraf etkiliyor. Bu süreçte ne oldu? Amerika resesyondan çıkmaya başladığında üretkenlik arttı ama gelirler o seviyede kaldı. yetmiş iki yetmiş beş arasındaki seviyeden bugüne kadar gelir artışı yok. Neye göre? Nominal rakam konuşmuyoruz. Nominala bakan zaten her zaman kanar. Rakamın özüne değil, rakamın göreceli yani satın alma paritesine göre ne alabildiğine bakarsak gitgide fakirleştiler. Ne diyorduk demin? Bir yıllık maaş, iki yıllık maaş, üç yıllık maaşla ev alıyordun. Bugün kaç oldu?
Bugün herhalde yirmi sene falan çalışıyor.
Ya bugün ortalama
Mortgage kredisi ödüyor insanlar.
ortalama yirmi yıllık, yirmi beş yıllık maaş oldu. Bak, bak, bak. Ama ne oldu? Bak. Efendiler bunu çok iyi kullandı. Efendiler ne dedi biliyor musun? Yeni bir çağa giriyoruz. yetmiş beşten sonra. Petrodolar sistemi. Aslında yetmiş birde o başlatıldı, yetmiş beşte görülmeye başladı. Yahu siz de efendiler gibi olun dediler. Nasıl ya dediler. dört yüz bir K bireysel emeklilik sistemi. Geleceğin kendi eline al. Sen de artık sadece emekçi değil yatırımcı ol. Borsaları açıyoruz size. dört yüz bir K bireysel emeklilik sistemine paranı yatır, borsalarda değerlenecek. Sen de yatırımcı ol.
İnsanlara şunu ne dedim? Büyülemek ve bilinci kontrol almak. Bilincini kontrole nasıl aldı? Dedi senin evin bir hak, ne dedik? Barınma hakkından çıkıp spekülasyon enstrümanına çevrildi. Bak dedi senin evin o artıyor, değeri artıyor. Değeri artınca da yasalar değiştirilerek şu yapıldı. Sistem finansallaştırıldı. Bu finansallaştırılmış sistemde dendi ki ya senin evin geçen sene iki yüz bin dolar değeri vardı. Bu sene oldu iki yüz yirmi bin dolar. O aradaki yirmi bin dolar değer için sana yeni bir kredi verelim. Yeni bir yirmi binlik mortgage yazalım evin üstüne. O yirmi bin dolara git de yeni araba al, yeni mobilya al. Vay! Kendini efendi gibi hissettirdiler. Ne oldu? Özgürlük, kölelik denklemini hiç unutma. Köleliğini artırdı ama aynı zamanda büyülendiği için özgürleştiğini sandı. Ve bu oyuna başladı insanlar. Finansallaştırılmış bir dünya. Bunun temelini bin dokuz yüz altmış sekiz yetmiş bir yılları arasında atıldı. Bak enteresan. Tesadüfmüş gibi değil mi? Visa kartla Mastercard'ın ulusal kredi kart sisteminin başlaması altmış sekiz yetmiş bir yıl arasında. yetmiş birde de dolardan kopuyoruz. Bu sıra şunu da anlatmam lazım. Bak burada birçok insan bir şey anlamıyor. Kredi kartı kullanıldığı zaman, her kullanıldığı zaman kredi kartından sen para yaratıyorsun. Bir banka gibi. Çünkü senin paran diyelim bankada duruyor ya da maaşın gelecek daha gelmemiş. Olmayan bir parayla ödeme yapıyorsun karşı tarafa. Para yaratıyorsun. Bunun farkında değiller. Hep eleştiriyoruz değil mi? Banka, merkez. Kendimiz yapıyoruz.
Aslında devletin yaptığını minimal bir ölçekte biz yapıyoruz. Devlet parayı basarken, hatta e, yoktan var ederken sözde hokus pokusla aslında bir şey var olmuyor ama ne yapıyor?
Biz yapıyoruz. Heh.
Bir borçlanma gerçekleştiriyor. Bir tahville, faizli bir borçlanma gerçekleştiriyor. Aynısını sen yapıyorsun.
Evet.
Zaten para tabanları ülkelerin hesaplanırken piyasadaki, tedavüldeki dolaşan para miktarı artı kredi alacakları diye bunun formülü vardır. Yani sen aslında dediğin gibi parayı para yaratıyorsun.
Aynen öyledir. Para yaratıyorsun. Evet. Hepimiz suçluyuz bu sistemde.
Evet.
Öyle bakarsak hepimiz para yaratıyoruz. Aa, aynaya bakıp da ben ne yapıyorum diye yok ama. Oyun gittiği yere kadar yapılıyor. Bakın şimdi biz geri gidelim. Tarihsel nasıl geliştiğini işi konuşuyoruz ya. Çok enteresan bir şey oluyor. O yıllarda kredi kartın zemini hazırlanmış. Dolar altından kopup öylece bütün para birimleri fiyat dediğimiz artık karşılıksız bir sistem evet. oluşmuş. Dünya devam ederken Çok enteresan bir şey oluyor. seksenli yılların başında yepyeni bir çağa başlıyor. Ronald Reagan'dan Margaret Thatcher geliyor. Türkiye'de Özal geliyor. Bakın hepsi evet. Uyguladığı politikalara bir bakar mısınız? Ne yapıyorlar? Monetarist bir yaklaşım yapıyorlar. Daha sert. Sana verdiğim o özgürlüklerden vazgeçeceksin deniliyor. Hani ne dedim ben? Emekçi, işçi kesimine belirli özgürlükler sunulmuştu ya. Bilhassa İngiltere'de, Amerika'da bunlar kısıtlanmaya başlanıyor. Sendikaların çoğu yasaklanmaya falan. Bunların hepsi Thatcherizm, Reaganizm olarak geçer.
Ve dönemler olarak baktığın zaman bugün de benziyor. Yani bugün de popülist e, liderler, popülist iktidarlar Amerika, İngiltere'den örnek verdin, Türkiye'yi de buna kattın.
Çok güzel.
Birebir aynısı değil mi?
Ya işte belirli bir döngüsel bir evrim vardır. Bak şu şuna benzer. Şimdi elimde olsaydı bir lastik topu atardım. Önce şöyle yapıyor. Değil mi bak?
Evet.
Frekanslar kısalıyor. Sonunda güm. Geleceği yerde duruyor değil mi? İşte öyledir. Ondan adım adım basamakları anlatıyorum. Nasıl oraya geldiğimizi. Çünkü bunu yaparken insanın bilinci, bak bilinci kontrolü dedim. Ve insanı büyüleme davranışları, sosyal medya bugün bak maskara ediyor insanların çoğu kendini. Ya güzellik ameliyatlarının artışının bir sebebi sosyal medya. Resim çekerken Instagram'da yani mesela o büyülenmiş bir insanın sonucu bedensel bilinç ve zamanın efendisi dedim.
Evet. Her şeyin sebebi, evet. Şimdi, evet.
Bak en sona bırakacağım onu. Zamanın efendisi olmak. Burada büyük bir sır var. Sen dini kitapları çok iyi tanırsın. Zaman kime mahsustur, nedir, nereden geliyor bakarsan parayla zamanın ilişkisini konuşmak lazım. Faiz paranın zaman üzerindeki bir fonksiyonudur. Zamanın efendisi sana faizi yüklüyor. Bak zamanına sahip oluyor. Senin zamanını alıyor. Bunları çözmek lazım. Şimdi neyse biz böyle giriyoruz bu konulara, çıkıyoruz, giriyoruz, çıkıyoruz ama e, geldik seksenlere değil mi? seksenlerde bütün dünyada ne oldu? Türkiye'de de mesela ilk defa böyle bir tüketimler başladı böyle değişik bir şekilde. Bu nasıl insanlara pompalandı dünyada? Bizde ilk defa olduğu için böyle çeşitliliğin artması falan, değişik bir ekonomik sisteme girmemiz, borçlanmamızın da artması, yalnız unutmayalım.
Yalnız orada serbest piyasa ekonomisine geçişi diye bilinir.
Heh, liberal ekonomi.
Serbest mi, değil mi? Yani
Kimin için serbest biliyor musun? Çok basit. O ekonominin arkasında ne var? Gene dolar, para. Paranın hacminin artması var. Paranın hacmi nasıl artıyor? Amerika borçlanarak. Amerika borçlanıyor. Bunu yaparken o süreçlerin içinde hep de böyle süper e, denet.